Bugünkü konuda Araban ekonomisi için çok önemli. Çünkü sarımsak deyip geçmeyin. Sarımsak aromadır, sarımsak lezzettir, sarımsak şifa ve sağlıktır. Pandemiden kurtulmak için bütün, bütün bilim dünyası daha fazla sarımsak tüketmemizi istiyor. Burada çok güzel bir şey, ilçe ekonomisini ilgilendiren bir e, ürün. Bunun biraz önce başkanımın söylediği gibi yüzde yirmi e, çok yüksek bir fire. Onun için benim gördüğüm bir şey önemliyse tesis yapıp tanıtacağım. Tesis yapıp tanıtacağım. Bu tesisler çok önemliydi. yüzde elli büyükşehir olarak biz ortağız, yüzde elli GAP. Bu da Gaziantep modeli. İnşallah bu tesisle birlikte bu fireler azalacak ve daha fazla tanıtımla da hem ilçe hem şehir ekonomisi bu anlamda e, çok daha güçlenecek. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın Valime bizi koordine ettiği için, bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Nane deyip geçmeyin. Şu anda olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi e, diyor Kanuni. Bir nefes sıhhatin, sağlıklı sıhhatin, nefesin, sağlıklı nefesin ne kadar önemli olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ve nane nefestir. Nane aromadır, nane lezzettir, nane şifa ve sağlıktır. O yüzden e, markalaşması, paketlemesi, hak ettiği değer bulması açısından yine tesis tanıtım, tesis tanıtım, bundan bu tesisler tamamlanmış olacak. E, Allah'ın izniyle bunu birlikte başaracağız. Emeği geçen herkese, başta valime bizi koordine ettiği için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Her şey çok güzel anlatıldı. Her şeyin başı eğitim. İstediğiniz kadar tesis koyun. Bunu kullanacak kişilerin, çiftçilerimizin doğru bir şekilde bunu kullanması önemli. İnşallah tarım okulumuzda, çiftçi eğitimlerimizde de bunu daha da güçlendirmiş olacağız ve beşeri sermayeyi yatırım yapmış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun.